Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntülerle birlikte 53. bölüm fragmanından da özel kareler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.